Kolukısa Mahallesi. Kadınhanı'nın Atlantı, Saçıkara, Başkoyu ve Sarayönü Gözlü mahalleleriyle komşu olan Kolukısa, Kadınhanı civarında bulunan Bozulus Türkmenlerinden Kolukısa cemaati tarafından kurulduğu için bu adı almıştır. Biri Saçıkara yolu üzerinde, diğeri mahallenin hemen alt tarafında bulunan iki höyüğün yüzlerce yıl kullandığı yol ve su, yerleşim yerinin seçiminde etkili olmuş, bu durum iskanı kolaylaştırmıştır. Başlangıçta konar göçerlerin yaylı olarak geldiği Kolukısa'da ilk köy yerleşimi, on sekizinci yüzyılın ilk yarısında bugünkü ana caddenin üzerinde geniş bir alanın ortasında Meydan Camii çevresinde başlamış, zamanla bu caddenin sağında solunda yapılan konutlarla doğu-batı istikametinde genişlemiştir. Açık sahanın içinde yer alan ve yakınında mezarlık bulunan meydandan adını alan caminin çevresinde çarşı pazar yeri oluşmaya başlamış, önemli bir ticari mekan ve pazar yeri haline gelmiştir. Meydan Camii'nden Kadınhanı ve Başkoyu istikametlerine uzanan ana cadde, sağlı sollu iş yerlerinin konumlandığı bir yer olup, mahallenin en hareketli yeri durumundadır. İskan sahası bu ticari mekanların çevresinde genişlemiş ve Mescit Mahallesi adını almıştır. Caminin bitişindeki Jandarma Uzman Çavuş Mustafa Çizmeci Parkı, önemli dinlenme alanlarından biridir. Cami ile mezarlık arasında eski belediye hizmet binası bulunmaktadır. Mescit Mahallesi'nin batısında yeni gelişen mevkide Merkez Cami inşa edilmiş, meskenler bu yönde yapılmaya başlanmıştır. Beratlı Mahallesi Kadınhanı istikametinden giden caddenin sağında oluşmuş ve bin dokuz yüz altmış sekizde Kolukısa Mahallesi Mescidi inşa edilmiştir. Mahalle güneyde tarım alanlarına ve Kadınhanı yolu istikametinde genişlemiştir. Eğitim kurumlarıyla kamu yapılarının hemen tamamı bu bölgede olup, Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan futbol sahası ve çocuk parkı burada yer almaktadır. Kolukısa'da iki mezarlık bulunmaktadır. Bunlardan biri merkez mezarlık olup, mahallenin ortasından geçen yolun kenarında yer almaktadır. Uzun süre yerleşim alanının Başkuyu yolu tarafına gelişimini sınırlamıştır. Son senelerde iskan sahası bu yönde gelişince mezarlığın kuzeydoğusuna bir cami yaptırılmış, yerleşim alanı kuzey ve kuzeydoğu yönüne kaymıştır. Diğer mezarlık Beratlı Mahallesi'nde meskenlerin bulunduğu yerin sınırında olup, güney tarafı tarım arazisi durumundadır. Kolukısa'da ilk yerleşim Meydan Camii çevresinde ise de Kadınhanı'na uzak ve kalabalık olması bu iskan alanını cazibe merkezi haline getirmiş, buraya gelenlerin rahatlıkla alışveriş yapmaları için odalar yapılmıştır.
Ayrıca bunların mahalle sınırında yer almaları, bulunduğu yerin imarına küçük çapta da olsa katkı sağlamıştır. Bu bağlamda elliye yakın oda, o bölgede yaşayanların sosyalleşme alanı olması yanında, çarşı pazar alanları gelişmeden önce önlerindeki küçük meydanlar, dışarıdan gelen seyyar satıcı ve esnafın alışveriş yaptığı ve mesleğini icra ettiği mekanlar durumundaydı. Başlangıçta konar göçer kültürünün etkisiyle kerpiçten yapılmış küçük evler yaygınken, zamanla değişim yaşanmış, bir iki katlı konutlar inşa edilmeye başlanmıştır. Evlerin önündeki bahçeler, burada oturanların mahrem mekanları gibi kabul edildiği için yüksek duvarla çevrilmiş, böylece huzurlu bir aile ortamı oluşturulmuştur. Günümüzde mahallenin içme suyu, Beşgöz mevkiindeki kuyulardan borularla getirilen, Kolukısa'nın yerleşim alanı içinden geçen kuru dere yatakları ve su arkları, mahallenin önceleri yerüstü suları bakımından zengin olduğunu göstermektedir. bin dokuz yüz yirmilerde Kökes tarafından gelen akarsu, geniş bir bataklık alan oluşturuyordu. Buralar zamanla kuruyarak ekilip dikilen tarım alanı haline getirilmiş, ayrıca tarımsal amaçlı çok sayıda su kuyusu açılmıştır. Sonuç olarak Kolukısa, günümüzde iki muhtarlık şeklinde Kadınhanı'na bağlı bir mahalle durumundadır. Mahallede su kuyularının düzensiz olarak açılması ve her geçen yıl daha derinlerden su çekilmeye başlanması, ileride su kıtlıklarının yaşanmasına neden olabileceği düşünülmektedir. Bu durumda yeraltı sularının daha verimli kullanılması önem arz etmektedir. Tarım alanları son yıllarda kuyu sularıyla sulanmaya başlanınca, mahallede ekonomik yönden önemli gelişmeler olmuş, kentlerde yaşayan bazı aileler geri dönmeye başlamışlardır. Bu durum zaman içinde mahallenin fiziki gelişimine olumlu şekilde yansıyacaktır.